Soru önergelerinin haberleri bile yasaklanırken demokrasiden bahsediyorsunuz. Umut Barış Karataş. Upk Diver. Soru önergelerin haberleri bile yasaklanırken. Soru önergesi haberi nasıl yasaklanıyor? Var mı öyle bir şey yasaklama?
Davalarda gizlilik olduğu için mi kastediyor acaba? Yoksa genel olarak
Ha.
Basın odası kapatılmıştı bir ara. Ondan bahsediyor olabilirler mi?
Kardeşim biz şeffaflıktan yanayız biz. Yani baskıdan yana değil sen.
muhtemelen fezlekeleri kastediyor olabilir bu bakanlarla ilgili.
Ha. Ya biz alabildiğine şeffaf, alabildiğine halkı bilgilendiren, halkın da alabildiğine özgür olduğu bir Türkiye istiyoruz.
Tabii.
Yani internet istediği gibi geçsin, konuşsun, istediğini anlatsın. Yani ben hükümetin o tavırlarına taraftar değilim. Ama yıkıcı internette hakaretamiz yazılar, konuşma, hep bunları kaldırıyorlar. O güzel o. O senin de lehine. Sana küfretseler ister misin? İşte süratle kaldıracaklar. Eskiden haftalarca duruyordu çarşaf çarşaf. Mahkeme kararıyla o Atalan Üsküdar'ı geçiyor. Adam zaten hakaret etmiş diyor. Kalksan olur, kalkmasan olur. Şimdi de sürat yapacağız ama yine de o sürat yeterli değil. Aslında en fazla yarım saat, bir saatte kalkması lazım. Değil mi? Mesela bakacak yetkili. Diyeceksin ki internetten bana şu adam kötü söz söylüyor. Bakacak ilgili kişi.
Evet.
Tak düğmeye basıp kapatacak. O kadar. Süratle. Yani yıldırım hızıyla olması lazım. Ama şu an öyle bir şey yok.